Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada Ab-ı Hayat Suyu görmek. Rüyada Ab-ı Hayat Suyu görmek iyiye yorulur. Örneğin bu rüyayı gören hasta ise şifa bulup iyileşir. Hasta olmayan görürse ömrü ve hayatı boyunca önemli bir hastalık görmeyeceğine, yani sağlıklı yaşayacağına işaret eder. Rüyada Ab-ı Hayat Suyu içmek hastalıklarınıza ve dertlerinize çare bulacağınıza işaret eder. Eğer bir hastalığınız varsa ya da hasta akrabalarınızdan biri hastaysa yakın zamanda iyileşeceğinizi belirtir. Hastalıklarınızın yanında sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı da aşabileceğiniz anlamına gelmektedir. Borcunuz varsa borçlarınızdan kurtulup maddi anlamda rahata kavuşacaksınız ve sizi sıkıntı eden kişiler, size sıkıntı çıkaran kişiler, sizi strese, sıkıntıya koyan kişilerden de kurtulacaksınız anlamına gelir. Rüyada Ab-ı Hayat suyu aktığı bir çeşmeyi görmek. Eğer bu sudan içtiyseniz yaşadığınız sürece işlerin yolunda gideceğine ve uzun bir ömür yaşayacağınıza işarettir. Kısacası kişinin ömrünü uzatması demektir. Rüyada Ab-ı Hayat suyundan birine ikram ettiğinizi görmek. Suyu kime ikram ettiyseniz o insan için iyi şeyler düşünüp o insanın hayatta başarı ve huzur elde etmesini sağlayacak işler yapacağınız anlamına gelir. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.